Aslında biz seninle sonradan tanıştık. Yani tanıyan insanlar biliyor zaten. Ben e, sosyal medyaya hep satış yaparak girdim. Ayakkabı sattım, AirPods sattım, bilmem ne önüme ne gelirse sosyal medyadan satıyordum ben. Hani ben e, influencerlık yapmıyordum. Yani video falan çekmiyordum. Hep e, ün- ürünlerim ünlüydü amına koyayım.
Ticaret.
Çakma ayakkabı muhabbetini kısaca açıklasan onu.
Kanka çakma ayakkabı muhabbeti nasıl kanka? Çakma ayakkabı sattım.
Tamam, bu kadar yani.
Bir, yani y- kaç yıl önce? on yıldır çakma ayakkabı satıyorum ben. Ama bunu insanlar çak...
Şu an devam mı?
Şu an benim dükkanlarım var, onu kapatamam kanka. elli kişi ekmek yiyor orada. Nasıl kapatayım? Oradan para almıyorum. Vallahi yukarıda şahit. Bir para almıyorum oradan. Ama işte e, merkezi yerlerde dükkanlarım var. Bir de ben bu hayata hani sabah kalktığımda yine hep gidiyorum Eminönü'ne falan. Orada takılıyorum. E şimdi
Mesela saat beş yüz bin T L deyince sen gerildin ya. Sen şimdi kazandığın para helal.
elhamdülillah.
Helalse çekinmene gerek yok.
Şey değil kanka, göster...
Aynen öyle.
Gö ha anladım seni. İnsanlara gösteriş yapıyoruz resmen hani spor.
Ama ben dedim sen saatin işte bak milyon dolarlık.